Merhaba arkadaşlar. Bugün zombi Tycoon oynuyoruz. Ama zombi kovalıyor beni. Oyun donuyor biraz, kusura bakmayın. Efendim Mehmet. Efendim? Tamam. Bekle. Arkadaşlar öldüm. Bu zombiler çok pis dayağı hak etti. Ne oluyor abi, oyun çıkıyor. Dünya savaşı çıktı. Bilim adamları saldırın. Bilim adamları mı saldırıyor? Arkadaşlar ben Polat Alemdar olarak yeri, işimi yerine getiriyorum. Ben Polat Alemdar'ım. Polat Alemdar olarak ne oluyor abi? Zombi kral gösteriyor. kırk beş milyon gösteriyor. Nerede bu? Neyse bana ne ya? Neyse arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar bir şey oluyor da Allah bilir. Yılan. Ya. Ha. Gel buraya. Ay ben boşuna attım. Abi geri çekme yok mu? Bombam boşuna gitti. Abi glob. Ya. Öleceğim lan. Abi yine öldüm. Ben ne kadar keriz bir adamım. İşte. Mehmet bak oradan konuşuyorsun, seni pis rezil ederim ha.
Videoda değilsin diyor.
Videoda değilim. Kayıt, e, kayıt mı? Dur. Ne oldu hani videoda değildim? Aa!
O ne lan? Ne yapıyor lan?
Arkadaşlar ya. Ya beni bir Gelin buraya. Öleceğim. Arkadaşlar biz ee, erkek adam pes eder mi? Biz dünyayı doldurmuş insanlarız.
Yok lan.
Hmm, arkadaşlar çok pis para verdi. iki yüz bin dolarım oldu. Arkadaşlar bu giant yani dev ona çok pis para verdi. Allah'ın adı için. Oo abi parama bak.
Abi pro oldum, pro pro. Arkadaşlar bu arada size söylemem gereken bir şey var. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Arkadaşlar benim Robux'um yok, kusura bakmayın. Ama bir gün param olursa Robux almaya çalışırım sizler için. Neyse şunu giyelim. Vay be, tam komutan olduk ha. Komando. Tamam. Arkadaşlar birazdan arkadaşım gelecek. Arkadaşlar ben reset çekeyim en iyisi. Ben şu silah. Niye sıfırlayayım kendimi? Arkadaşlar reset nedir bilmiyorsanız ben şöyle söyleyeyim. Bilgisayardan oynuyorsanız E S C tuşuna basın. Ee, en alta inin veya en üstte de olabilir. Telefondan oynuyorsanız şurada bak şöyle dokunuyorum. Ben telefondan oynuyorum. Şöyle Roblox'un logo tuşuna bak basacaksınız. Orada sıfırla butonu var. Oraya basın. O sizi zaten öldürüyor. Kendi, kendi kendinizi öldürmüş oluyorsunuz. Kendi kendini öldürmek ne kadar değişik ve ne kadar havalı bir şey. Arkadaşlar e, kusura bakmayın, arkadaşım buradan bir şeyler diyor da. Ne verdin abi? Bu ne? Bu ne, asker mi bu? Ne yapıyorsun? Nasıl askersin? Mutasyon mu geçirdin? Abi var mı var? Bak bağırma. Bağırma. Bak bağırma. Oh.
Dediğimde sen konuş, ben
Abi dur, reset çektim. Arkadaşlar bu video sanırım ben ne zaman ne zaman bitirirsem diyecektim az kalsın. Abi ne oluyor? Abi zombi buraya gelmiş.
Efsanevi geliyor, efsanevi geliyor.
Abi hemen şu L M G ile şunu öldüreyim.
Nasıl paylaşıyorsun olan yani?
Arkadaşlar tuşa basmıyorum, kendisi ateş ediyor. Silah bozuldu.
Silah dükkanı.
Dur şuraya gireyim. İkinci balkon tuvalet. Giriş. Ne abi, zombi var mı? Onu Juggernaut geliyor. Abi Juggernaut geldi, hemen öldürmem lazım bunu, yoksa bu beni öldürür.
Perwoll üçlü yenileme teknolojisiyle dokuları yeniler, grileşme karşıtı renk koruması
İstersen şimdi gireyim.
Arkadaşlar, arkadaşım e, reklam açmış.
Al bunu Berna'ya ver. Al bunu Berna'ya ver. Berna'ya ver. Berna'ya çağır.
Arkadaşlar oyun dondu yine ya. Heh tamam.
İstersen şimdi gireyim.
Ne yapacağım ki?
Oynayacağım. Ne yapabilirim?
Oo! Zombi ışınlandı resmen. Arkadaşlar yarın Ormanda doksan dokuz gece videosu geliyor. Kaçırmayı unutmayın. Kaçırmayın yani. İzlemeyi unutmayın yani diyecektim. Arkadaşlar yine öldüm. Bendeki şans ne ya? Ben çok şanslı birisiyim.
Kanalının adı ne? Kanalının adını canlı izleyeceğim.
Kanalımın adı.
Evet.
Canlı yapmıyorum ki ben.
Hı. Tamam.
Abi ben niye yeniden doğmuyorum? Abi şu an var ya altıma. Ayıptır söylemesi yapmak üzereyim altıma. Abi bu ne? Ayıptır söylemesi altıma yapmak üzereyim ya şu zombi oyununda. Siz oradan görüyorsunuz, ben burada korku dolu, korku dolu içerikler görüyorum. yüz altmış dolar abi, ben bunu giyerim ya. Sana tam bir komando oldum bu sefer. Bu sefer gerçekten tam bir komando oldum. Tommy silahı. Tommy'nin silahı mı var? M bir Garand. Arkadaşlar ben bu arada silah çeşitlerini bilmiyorum, kusura bakmayın.
Rahatlatıcı araba sürüş oyunu.
Mehmet aslanım bak, abini izle.
Ne izledim onu?
Abini izle.
Rahatlatıcı araba sürme oyunu.
Aa bak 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 bak. Vampir, blood zombi. Yani kanlı zombi.
Evet.
Arkadaşlar elimden geldikçe İngilizce e, öğreniyorum zaten.
Araba oyunu.
İngilizce bilme, İngilizce biliyorum. Arkadaşlar ben de diyorum niye
Google rahatlatıcı araba sürme.
ben de diyorum niye kanlı zombiler geliyor ya. Kanlı ay etkinliği başlamış. Üstte ne?
Bak. Bak burada koydum. Dur gidiyorum. Dur gidiyorum.
Arkadaşlar oyun donduğu için sınırsız vurabiliyorum. Bu taktiği unutmayın. Arkadaşlar bakın.
Slow Road.
Oyun donduğu için böyle yapıyorum.
Şeyin adı Slow Road. Gidersin bir ara, çok güzel.
O ses ne ya, korkuyorum.
Bir ara bunun da videosunu çek. Çok güzel.
Tam bir ara onun da videosunu çekeriz.
Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada yanında Mehmet var. Arkadaşım diyordum da hep. O benim kuzenim hatta. Arkadaşım demek yanlış oluyor. Ben ne yapacağım? Muhafız.
İzleyicilerine tanıtsana Slow Roads'ı.
Arkadaşlar. Ha?
Bak, izleyicilerine tanıtsana Slow Roads'ı.
Arkadaşlar Slow Road. Şu an e, kuzenim Mehmet bana söyledi, dedi ki e, kuzen kuzen ay, izleyicilerine göster şu oyunu. Arkadaşlar Slow Roads. Road, Road diyorum. Roads. Bu oyun rahatlatıcı, gezegeni, saati, mevsimi, yolu, arabayı, her şeyi değiştirebiliyorsunuz.
Çok güzel bir çok arabası.
Rahatlatıcı. Neyse ben oyuna başlayayım.
Birazdan biraz bu yayının bitince çekip göndeririz.
Oyun. Oy.
Ben oynarken çekeriz.
Arkadaşlar ben bu videoyu saat herhalde gece onda atacağım. Mehmet lütfen terbiyeli ol, küfür etme. Burada video yapıyoruz.
Sen de biraz abartma.
Burada video yapar, yapıyoruz.
Abart. Abartma, saat on ne?
Saat kaç ki? Ben buradan saate bakamam, video çekiyorum.
Saat on.
Tamam on buçuk hatta. Arkadaşlar ben bu videoyu sanırım on birde çekeceğim size. on birde göndereceğim. Şu an on buçuk. on buçuk. Şu an saat on buçuk. Ben on buçukta çekiyorum. Size on birde göndereceğim.
İstersen böyle auto drive'a alıp sürüşünü de izleyebilirsin. Bak.
Arkadaşlar bir de Slow Roads out, e, otomatik modu alıp
Bak. Baba. Bak. Burayı. Baba en sevdiğim yol burası benim. Baba gece gece. Çok güzel. Bir de otobüs seçtim mi? Bir de kendim sürdüm mü? Çok güzel.
Ya kanka.
Şimdi biz durduk yere neden reklam yaptık?
Arkadaşlar ben reklam vermiyorum, öneri veriyorum.
Reklam veriyor.
Yani oynayacaksanız oynayın. Google'da oynanmıyor bu oyun bu arada.
Oyun değil. Simülasyon.
Ne simülasyon ne oyun ne fark eder.
Doğru. Sanki fark etsene.
Arkadaşlar bizim korkumuz yoktur. Sadece Allah'tan korkarız biz. Bu arada.
Kara geceler üzerime titreyen.
Arkadaşlar bak. Ah sarılar vah sarışınlar. Size iki bin seksen beşte adamların söyleyeceği atasözleri. Ah sarılar vah sarışınlar. Dinleyin bunu. Ah sarılar vah sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Arkadaşlar biz de baba olduğumuz için zor yarışıyorlar bizler zombiler. Değil mi Mehmet?
Evet.
Arkadaşlar Mehmet de diyor ki evet zor yarışırlar. Ben kesinlikle seni seçiyorum diyor Mehmet. Arkadaşlar Dünya Savaşı çık-, e, çıktığı için buradan kule tasarlıyorum. Yani bana e, buradan küfür etmeyin lütfen.
Bir de bir de senin şeylerine, izleyicilerine bir şarkıcı önerim var.
Ne?
Poezy. Çok güzel bir şarkıcı.
Boş ver ya, önemli değil.
Aha şarkısını açtım, Perde. Bir hem konuşuyorsun hem şarkı dinliyorsun. Ne kadar rahatlatıcı.
Arkadaşlar şu an şarkı şarkının sesi geliyorsa bilmiyorum. Şu an kuzenim Mehmet o şarkıyı açtı. Poezy.
Perde.
Sesini sen de çok açma.
Perde.
Arkadaşlar Sorcerer zombi. Sorcerer nedir bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın vallahi. Vallahi bilmiyorum.
yüz kilometre göreceğim gibi. Ama yok, görmedim. Virajlar çok. Şimdi neydi sarhoş aşık gibi ben. Yaptım sürekli yanlış seçimler.
Arkadaşlar şimdi bir dostumuzun yanına gidiyoruz. Yani bir arkadaşımızın yanına gidelim.
Sen derinden.
Bakalım. Bizim adamlar zaten öldürüyor.
Arkadaşlar yine hatırlatayım, yarın Ormanda doksan dokuz gece videomuz var. Belki çekemeyebilirim çünkü babam evde olabilir. Arkadaşlar bir arkadaşımız burada dünyayı kurtarmaya çalışıyor.
Yıldızı çıkaracağım. Bahçelerimizin reklamını da yapsana.
Tam sesini kıs. Arkadaşlar bir arkadaşımızın yanına geldik. Bu arkadaşımız pro'ya benziyor. Kanka kimsen videoya çıktın, hayırlı olsun.
Düşünsene çocuk da, düşünsene çocuk da sen.
Aa, arkadaşlar ben lazer olduğunu unuttum.
Düşünsene çocuk da senin takipçin.
<laughs> Yok ya, benim takipçim olmaz.
Belki.
Abi buraya bile zombiler giriyor, siz nasıl bir şeysiniz? Ben bu şeyi kapatayım. Perdeleri kapatayım.
İyi frene gel. Online bir tane yarış oyunu olsaydı beraber yarışırdık, videoya çekerdik. Aslında bin bir oyun Toki'de vardı.
Beş perdeleri kapattık.
Devam.
Mehmetciğim sen de kısar mısın şu şarkıyı?
Daha ne ararsın?
Ne oluyor? Arkadaşlar muhafız ölmüş ya. Arkadaşlar ben baba pro olduğum için ben ölmüyorum. Arkadaşlar şu kuleye çıkalım. Tower yazıyor bu arada. Tower'ı bilmeyenler kule demek.
Yeni öğreniyorum ha.
Hı?
Yeni öğreniyorum.
İngilizce?
Evet.
Benden mi?
Evet.
Arkadaşlar mistik zombi geldi bu sefer de. Ne oluyor abi?
Bir de istersen böyle cam açısı ayarlayabiliyorsun. Motorda bu cam açısı çok iyi gidiyor. Bak. Motorda bu cam açısı çok iyi gidiyor.
Tamam.
<laughs> Nereye gidiyorsun dayı?
Arkadaşlar internet gitti.
Donuyor bazen, böyle oluyor.
Ha. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bir anda ıslandım. Ha, şu altta koşu var. Sağ altta koşu var. Sağ alt köşede helikopter. Tycoon'da kilidini aç.
Kaç kişi izliyordur şu an?
Şu an kimse izlemiyor. Şu an ben videoyu çekiyorum. Ben video attıktan sonra izleyecekler.
Ha.
Tabi izlerler mi bilmiyorum.
Doğru, orası da var.
Ama izlerler ya.
Bilenler izler, çok şey bilmez bu kanal.
Arkadaşlar şu anda benim sesim değişik. Siz videodan benim sesimi biraz kalın olarak göreceksiniz. Mehmetciğim şunu kısar mısın?
Kısarım.
Arkadaşlar nazik konuşuyorum ki Mehmet'le. Biraz beni anlasın.
<laughs> Yoksa ağzıma sıçar.
Arkadaş bak Mehmet küfür etme. Lütfen ya, şurada video çekiyoruz.
Tamam.
Videodan biz YouTube'dan para kazanmaya çalışıyoruz.
<laughs> Para. Tamam.
Arkadaşlar bu arada siz de video çekebilirsiniz. Ben size düşman olarak bakmam. Asıl ben sizi dost olarak değil de sizi tebrik ederim.
Dost olarak görürsün.
Ya böyle te sıfırdan başlayıp da böyle sıfırdan başlayıp da şey yapıyorsunuz.
Niye? Düşman olarak göreceksin ama.
Böyle pro oluyorsunuz sıfırdan başlayıp YouTube'a.
Emek ediyorsun.
YouTube'a sıfırdan başlıyorsunuz.
Yok. Gazı bırak.
Pro oluyorsunuz.
Bu ne gazdır be abi.
Ne arkadaşlar? Kalkan. Aa. Aç. Kalkanı aç. Aç. Arkadaşlar bu kalkan içeri girmelerini kapatıyor. Gidin bakayım siz zombiler.
Ama bu Slow Road'da biraz reklam yapmış güzel gidiyor.
Arkadaşlar yine internet gitti. Kusura bakmayın. Yani benim internetim çok iyi. Ama niye olmuyor?
yirmi iki senin kesin bekle. İnsanın içi açılıyor ya. Çok güzel. Slow Road. Yemin ediyorum gece gündüz annem telefonu verse gece gündüz oyun oynarım. Oyun da değil, simülasyon aslında.
Arkadaşlar internet gitti. Burada videomuz biter. Bay bay.